Evet, üslü sayılar test 2'deyiz. Birinci soruyla başlıyorum. Bakın burada eksi 3'ün dördüncü kuvvetini al diyor. Burada da bakın şu, bununla bu ikisinden farklı bakın. Eksi, eksiye karışma diyor bakın. 2'nin sadece 6. kuvvetini al diyor. Yani 2'den 2 yan yana kaç kere çarp diyor. 2, 4, 5, 6. Artı eksi 3'ü yan yana 4 kere çarp diyor. Bakın parantezli ve parantezin içinde ve dışında olması bakın sonucu etkiliyor. Şu demek, bunu hatırlatma yapmak istiyorum hemen size. Şununla şu ifade aynı değildir. Neden? Mesela burada parantez olduğu için hem eksinin hem de 2'nin 6. kuvvetini al diyor. Burada sadece 2'nin 6. kuvvetini al diyor. İşareti karışma diyor. İşaretle uğraşma diyor. Hemen buradan 2'nin 6. kuvveti nedir arkadaşlar? Çarpalım. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. 2 kere 8 16. 16 kere 2 32. 32 kere 2 64. Eksi 64 geliyor buradan. Artı bunu da çarpalım. Eksi 3 eksi 3'ün çarpımı artı 9. Eksi 3 eksi 3'ün çarpımı artı 9. 9 kere 9 81 yapar. Yani bu eksi 64 artı 81 demektir. Yani 64 lira borcum var, 81 lira param var. Hemen çıkarıyorum. 7'den 6 çıktı 1, 17. Peki 17 artı 17 mi eksi 17 mi? Artı 17 neden? Çünkü eksi borcumdu. Param daha fazla, elimde param kalacak. Yani cevap nedir? Ceyhan'dır. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Evet, ikinci soruda 5'in karesi 5 kere 5 25. Eksi 4'ün karesi 4 kere 4 16. Bunu ayrı bir yerde yapalım. Artı eksi 3'ün kübü diyor. Yani eksi 3'ü 3 kere yan yana çarp diyor. Çarpalım. Eksi eksinin çarpımı artı 3 kere 3 9. Artı 9'da da eksi 3'ü çarparsak artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 9 27. Eksi 27. Hemen bunu düzenleyelim. 25 eksi 16 artı 2 işaret var. Hemen tek işarete dönüştürüyorum. Eksi 27. Şu anda artık toplama çıkarma işlemini yapabiliriz. Birbirine yakın olan iki sayıyı seçmek istiyorum. 25 lira param var. 27 lira borcum var. Ne olur? 27'den 25 çıkartırım. 2 lira borcum kalır. Eksi 2 eksi 16 ne yapacak? Eksi 18 yapacak. Hemen üçüncü soruyla devam edelim. 10'un kübü diyor bakın.
10'un kübü ne demektir? 1'in yanına 3 tane 0 at demektir. Ya da 10'u 3 kere çarpmak demektir. Yani 1000'dir. Eksi. Şimdi eksi diyorum. Eksi 2 üzeri 10 diyor bakın. Eksinin çift kuvveti neydi? Artıydı. Artı 2 üzeri 10 demektir bu. Hemen 2 üzeri 10 kaçtır? Düşünelim. 2 üzeri 5 32 idi. 2 üzeri 6 bir tane daha çarparsam 32, 2 ile çarparsam 64, 2 üzeri 7 128, 2 üzeri 8 256, 2 üzeri 9, 2 ile çarparsam 2 kere 6 12, bir elde 10, 11, bir elde 512 ve 2 üzeri 10 kaçmış? 2 kere 2 4, 2, 1024'müş arkadaşlar. Şimdi artı 1024'tür yalnız bu. Neden? Eksinin çift kuvveti artı oluyordu. Yani artı 1024 yazmam lazım buraya. Hemen parantezden kurtulalım. Eksi artının çarpımı eksidir. 1024. 1000 lira param var. 1024 lira borcum var. Ne olacak? 1024'ten 1000 lirayı çıkarırsam 24 lira borcum kalır. Cevap nedir? Denizli'dir. Hemen önce şunu yapalım. Eksi 2 üzeri 7. Eksinin tek kuvveti, eksiyi yan yana 7 kere çarparsanız eksinin tek kuvveti kuralım neydi? Eksi olarak çıkıyordu. 2 üzeri 7. Bu eksi 2 üzeri 7 demektir. Eksi. Şurası ne olacak bakın. Ya da şöyle yapalım, direkt yazalım. 2 üzeri 7'yi bulmuştuk bir önceki soruda, 128'di. Eksi 128 geldi buradan. Şurayı yapalım. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Eksi 2'yi yan yana 4 kere çarpacaksınız. Eksinin çift kuvveti artıdır ya da görün bakın. Şöyle eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Eksi eksinin çarpımı artı, burası 4 yapar. Burası da 4 yapar. 4 kere 4 16. Artı 16 yani. Eksi bakın artı 16 oldu burası. Artı 5'in küpü 5 kere 5 25. 25 kere 5 125'tir. Eksi 128 eksi 16 artı 125 demektir. Ben genelde birbirine yakın olan zıt işaretleri seçiyorum. İşi kolaylaştırıyor. 128 lira borcum var. 125 lira param var. 128'den 125 çıkarırsam 3 lira borcum kalır. 16 lira daha borcum var. Bakın ne olacak? 19 lira borcum olur.
Beşinci sorudayız. Şimdi hemen eksi 2'nin karesi. Eksi 2 çarpı eksi 2'dir. Yani nedir bu? Artı 4 yazdım. Eksi 3'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 3 yani artı 9'dur. Artı artı 9 olacak. Yani artı 9 yazacağım direkt. Devam ediyorum. Buradan artı eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı eksi 4. Yani artı 16. Direkt 16 yazabilirim. 16. Eksi eksi 5'in karesi eksi 5 çarpı eksi 5'tir. Artı 25'tir. Yani direkt 25 yazabilirim. Yalnız bunu kafanız karıştırmasın. Bu eksi sorudaki eksiydi. 25 de benim bulduğum cevaptı. Buradan 16, 4 daha 20, 29 lira param var. 25 lira da borcum var. 29'dan 25 çıkartırsam 4 lira param kalır. Hemen 6. soruyla devam edelim. Eksi 10'un karesi. Eksi 10 çarpı eksi 10. Bakın. Görmeniz için yazıyorum. Eksi eksinin çarpımı artı 10 kere 10 100'dür. Artı 100. Eksi. Eksi 5'in kübü. Eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5. Eksi eksinin çarpımı artı 25 yapar. Artı 25 ile de eksi 5'i çarparsak eksi 125 yapar. Yani şurayı hemen yazıyorum. Eksi 125 bölü eksi 5'in kübünü ne bulmuştuk? Eksi 125'tir. Şimdi eksi eksinin çarpımı ne yapacak? Artı. 100 artı 125 bölü eksi 125'tir. 100, 125 daha kaç yapar? 225 bölü eksi 125. Artının eksi bölümü eksidir ya da payda da eksi güzel durmuyordu, hatırlayın. Hemen buraya aldım. Şimdi ikisinin de içinde ne var? 5 var. 25 de var. Şöyle yapalım. 5'e bölelim, sadeleştirelim. 5'e bölersek 5 kere 4 20. 25'in içinde 5 kere var. 5'e bölersek 2 kere 5 10, 25. 45 bölü 25 hala sadeleşir. Tekrardan 5'e bölüyorum. 45'i 5'e bölersem 9. 25'i 5'e bölersem 5. Artık sadeleşecek bir ifade kalmadı. O zaman cevap nedir? Edirne'dir. Hemen 7. soruyla devam edelim. Evet, eksi 2'nin kübü. Eksi 2'nin kübü. Eksi 2'yi yan yana 3 kere çarp diyor sana. Çarparsak ne olacak? Sonuç bir kere eksi çıkacak. Eksinin tek kuvveti her zaman için eksidir. Ya da eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Bunların üçünü çarparsak ne gelecek? 8.
Yalnız şurada şuna dikkat edin. Burada eksi, parantez eksi 2'nin kübü ama burada bakın üst sayının üzerinde. Yani sadece 2'nin karesini alacağız. Eksi 2'nin karesi ne demektir? Eksiye karışma diyor sana. 2'nin karesini al diyor. 2'nin karesi 2 kere 2 4'tür. Hemen eksi 2 üzeri 4'e bakalım. Yan yana eksi 2'yi 4 kere çarparsak cevabım artı 16 gelir. Hemen diğerinde yapalım. Eksi 2 üzeri 3'te ne demektir? Eksiye karışma. Eksi kalsın. 2'nin küpü de 8 demektir. Yerine yazıyorum bakın hepsini. Eksi 8 bulduk bunu. Çarpı. Diğerini eksi 4 bulduk. Parantez şeklinde yazalım. Bölü. Aşağıya ne bulduk? Artı 16 direkt yazdım. Eksi 8. Evet, bunlar gitti mi? Gitti. Eksi 8 eksi 8'e bölümü 1'dir. Eksinin eksiye bölümü artı 8'in 8'e bölümü 1'dir. Yukarıda ne kaldı? Eksi 4. Aşağıda artı 16 kaldı. Hala sadeleşiyor, görüyor musunuz? İkisi de 4'e bölünür. Eksi kalır. Yukarıyı 4'e bölersem 1. Aşağıyı 4'e bölersem 16'nın 4'e bölümü 4'tür. Cevabımız nedir? Eksi 1 bölü 4'tür. 8. soruyla devam edelim. Evet, eksi 2'nin parantez üzeri 2 olduğu için hemen eksi 2'nin karesi eşittir. Eksi 2 çarpı eksi 2'den artı 4 gelir. Eksi 2 üzeri 1 ne demektir? 2'nin birinci kuvvetini al diyor. Eksi 2 demektir. Eksi 2'nin kübü biraz önce bulduk zaten, uzun uzun bulmaya gerek yok. Eksi 8'dir. Parantez içinde eksi 2'nin karesi. Yani sadece 2'nin karesini al diyor burada sana. Eksi 4 olur. Yerine yazıyorum bakın. Bunu 4 bulduk artı. Bunu eksi 2 bulduk. Bunu eksi 8 bulduk. Artı eksi 4. Şu anda işlem yapamayız. İki işaretleri teke düşürmemiz lazım. Toplama çıkarma yapabilmemiz için 4 artı ile eksinin çarpımı eksidir. Eksi 2. Eksi 8 artı ile eksinin çarpımı eksi 4'tür. 4'ten 2 çıkarsa 2. Eksi 8 eksi 4 eksi 12'dir. Sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. Aşağıdaki eksiyi hemen yukarı atıyorum ya da artı ile eksinin bölümü eksidir. Eksi 1 bölü 6 olur.